Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün on altı Eylül iki bin yirmi serimizin ikinci videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videodan önce izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Çalışma Bakanlığı'nın yüzdelik dilimlerle alakalı bir açıklaması oldu. Onu da bu videonun altına ve videonun sonuna link olarak ekledim. Ona da bakabilirsiniz diyorum. Bu da başka bir video. altı yüz doksan altı K H K ile kadroya geçen işçinin ikramiye yardımı, çocuk yardımı, eğitim yardımı, bayram yardımı, yakacak yardımı ve fark ücreti <clears throat> emsal kararı verildi işçinin lehine ve bütün bu ücretler işçiye ödenecek arkadaşlar. Peki bu detaylar nedir, onlara bakalım. Kastamonu İş Mahkemesi'nin kararı arkadaşlar. Taşerondan kadroya geçen işçiye devlete açılan alacak davalarından vazgeçmesi için imzalatılan evraklardan olan sulh ve geçersiz feragat sözleşmesini <clears throat> pardon arkadaşlar, işçi kendi özgür isteğiyle imzalamamıştır. Buna istinaden ikramiye yardımı, çocuk yardımı, eğitim yardımı, bayram yardımı, yakacak ve fark ücreti ödenmemiştir. Kazanılan bu dava ile işçi hepsini hak etmiştir deniyor. Dava metni karşınızda duruyor arkadaşlar. Bunu sendika yayınladı. Bilginiz olsun. Sendikanın web sitesinden biz aldık ve yorumluyoruz arkadaşlar. Peki ne diyor bu detaylarda, ona bakalım. Bu emsal kararda. Deniyor ki arkadaşlar, davacı vekiline soruldu. altı yüz doksan altı K H K kapsamında müvekkil sürekli işçi kadrosuna geçirilen kendisinden alınan sulh ve feragat sözleşmesini özgür iradesiyle imzalamamıştır. Kendisinden alınan evrak şarta bağlı feragattir. H M K gereği bu geçerli değildir. Aynı konuya ilişkin Ankara B A M dokuz H D'nin emsal kararını mahkememizin iki bin on dokuz E sayılı dosyasında örnek teşkil etmesi için sunduk. Dava ve ıslah dilekçemiz doğrultusunda davamızın kabulüne karar verilsin denildi deniyor ve gerekçeli kararda açıklanacağı üzere dönüyor. Gerekçeli karara bakalım hep beraber. on beş sıfır yedi iki bin on yedi ile sıfır bir sıfır dört iki bin on sekiz tarihleri arasında talep edilen alacaklar yönünden davanın kabulü ile A. Brüt yedi yüz bir T L sıfır üç T L fark ücreti alacağına temerrüt tarihi olan sıfır sekiz sıfır altı iki bin on sekiz tarihinden itibaren işleyecek işletme kredilerine uygulanan en yüksek faiz ile davalardan müştereken ve müteselsilen tahsil edilerek davacıya ödenmesini. Bu karar işçinin lehine bir karar arkadaşlar. Yani diyor ki yedi yüz bir T L yasal faizle birlikte işçiye ödensin diyor. B şıkkına bakalım. Brüt yedi yüz T L sıfır beş kuruş ikramiye alacağına temerrüt tarihi olan sıfır sekiz sıfır altı iki bin on sekiz tarihinden itibaren işleyecek işletme kredilerine uygulanan en yüksek faiz ile davalardan müştereken ve müteselsilen tahsil edilerek davacıya ödenmesini. Burada da diyor ki arkadaşlar yedi yüz lira sıfır beş kuruşu işçiye faiz ile yasal faiz ile ödenecek diyor. C metnine bakalım.
Brüt altı yüz kırk T L çocuk yardımı alacağına temerrüt tarihi olan sıfır sekiz sıfır altı iki bin on sekiz tarihinden itibaren işleyecek işletme kredilerine uygulanan en yüksek faiz ile davalardan müştereken ve diğer sayfaya geçelim arkadaşlar. Müteselsilen tahsil edilerek davacıya ödenmesine. Burada da diyor ki arkadaşlar altı yüz kırk T L çocuk yardımını yasal faiz ile taşeron kamu işçisine, daha doğrusu altı yüz doksan altı kamu işçisine ödeneceğini hükmediyor. D bendine bakalım. Brüt iki yüz elli T, iki yüz elli altı T L olacağı, olan yakacak yardımı alacağına temerrüt tarihi olan sıfır sekiz sıfır altı iki bin on sekiz tarihinden itibaren işleyecek işletme kredilerine uygulanan en yüksek faiziyle davalardan müştereken ve müteselsilen tahsil edilerek davacıya ödenmesine, iki yüz elli altı T L çocuk yardımı, pardon yakacak yardımının da yasal faiziyle işçiye ödenmesine, brüt yetmiş beş T L bayram yardımı alacağına temerrüt tarihi olan sıfır sekiz sıfır altı iki bin on sekiz tarihinden itibaren işleyecek işletme kredilerine uygulanan en yüksek faiziyle davalardan müştereken ve müteselsilen tahsil edilerek davacıya ödenmesine. Burada da diyor ki arkadaşlar yetmiş beş T L bayram harçlığını yasal faiziyle işçiye ödeyin diyor. Brüt yüz T L öğrenim yardımı alacağına temerrüt tarihi olan sıfır sekiz sıfır altı iki bin on sekiz tarihinden itibaren işleyecek işletme kredilerine uygulanan en yüksek faiziyle davalardan müştereken ve müteselsilen tahsil edilerek davacıya ödenmesini, sair hususlarını gerekçeli kararda hüküm altına alınmasına, davacı ve davalı üniversite vekillerinin yüzlerine karşı diğer davalı vuslat güvenlik firmasının yokluğunda gerekçeli kararın tebliğinden itibaren iki haftalık süre içerisinde Ankara Bölge Adliye Mahkemesi'nin ilgili hukuk dairesine istinaf yolu açık olmak üzere verilen karar açıkça okunup usulen anlatıldı diyor. Tarih on yedi sıfır yedi iki bin yirmi. Evet arkadaşlar, bu dava metni önemli çünkü altı yüz doksan altı K H K ile kadroya geçen işçinin ikramiye yardımı, çocuk yardımı, eğitim yardımı, bayram yardımı, yakacak yardımı, fark ücreti emsal kararla birlikte işçiye ödenecek. Bu karar metnini e, videonun altına link olarak ekliyoruz. Bu karar metnini siz de dava açmak isterseniz ekleyebilirsiniz. Kendi, çünkü bu emsal bir karar oluyor arkadaşlar. Bu dava metni kazanılmış bir hak çünkü. Bunu da siz emsal karar olarak dava metninizi ekleyip dava açabilirsiniz. Kararı son kez arkadaşlar özetleyeyim. Sonra videomuzu bitirelim. Kastamonu İş Mahkemesi'nin kararı bu arkadaşlar. Taşeronken altı yüz doksan altı K H K ile kadroya geçen işçiye Devlete açılan alacak davalarından vazgeçmesi için imzalatılan evraklardan olan sulh ve geçersiz feragat sözleşmesini işçi kendi özgür isteğiyle imzalamamıştır. Buna istinaden ikramiye yardımı, çocuk yardımı, eğitim yardımı, bayram yardımı, yakacak yardımı ve fark ücreti ödenmemiştir. Kazanılan bu dava ile işçi hepsini hak etmiştir ve bu ekranda gördüğünüz ücretlerin hepsi işçiye ödenecektir diye Kastamonu İş Mahkemesi karar verdi arkadaşlar. Evet. Önemli bir haber bence bu tüm işçilerimiz için. Sizler de dava açabilirsiniz. Çünkü emsal karar ekranda görüyorsunuz. Dediğim gibi bu e, mahkeme kararını videonun altına link olarak ekledim. Oraya tıklayarak direkt mahkeme kararına ulaşabilirsiniz. Ayrıca bugün on altı Eylül iki bin yirmi Çalışma Bakanlığı Zehra Zümrüt Selçuk kamu işçilerine yüzdelik dilimle alakalı önemli bir açıklama yaptı. Onu da hemen videonun altına ve bu videonun sonunda ekranda gördüğünüz yerde izleyebilirsiniz. Bugün üç önemli gelişme var arkadaşlar. üç önemli gelişmeyi de sizlere sunuyoruz. YouTube'da bu tarz videoları kaçırmamak için ilk ağızdan, ilk elden özel haber, hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum. Sorularınız varsa videonun altına da ekleyebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Onları da elimizden geldiğince yorumlamaya çalışıyoruz ve haberleştirmeye de çalışıyoruz. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum ve esenlikler diliyorum arkadaşlar.